Ben geri döndüm. Evet. Bu cevabı çok bekliyordunuz diye düşünüyorum. Bu soru cevaplayacağım. İlk başta bunu diyorum. Emir Moon. Ezip geçti diye ama Emir Moon. En sevdiğim 5 arkadaşım. Bu bir. Okuldan mı yoksa YouTube'dansa bir Muhammed MS 2 5 değil bir sürü var. Hepsini de sen de varsın. Aralarında yani sen de varsın, merak etme. Bu arada en sevdiğin 15.45. Tabii ki de çok Mikula 15.45. Niye diye sormayın. Beni seviyor musun? Evet. En sevdiğin arkadaşlar da demişler. Oradan hiç sevgilin oldu? Hayır. Asla olmadı. Aşık da olmadım. En sevdiğim renk. En sevdiğim renk tabii ki de kırmızı. Ayak numara. Bunu niye sordum bilmiyorum ama 38. Düşmanlarım yok. Hiçbirini ihanet ettim mi? Hayır. Mesela kulüpten niye çıktı? Arkadaşlar bu eski bir şey, 3 ay önce olduğu için. En sevdiğin oyun tabii ki de Minecraft. En sevdiğim Brainrot. Brainrot çok takip etmiyorum. En sevdiğim kanallar. En sevdiğim kanallar Bağla yok. Bağla dışındaki bütün kanallar. Oyun önerimiz. Öneririm. Black Mango. Gerçek yüzünü göster. Gösteremem. Mod yapamam. Arkadaşlar artık mod yapmıyorum. Çünkü mam indirimi. Mam ise Emin seviyor musun? Evet. Oyunlarını göster. Gösteririm. Minecraft gelip arkadaşlar öyle. Trolleyemem çünkü Minecraft'ın da silindi. Pop'ta göstermediğim modlar göster. Mam sildiğim için gösteremem. Ama yaptığım mod var. Mod ne zaman başlamayacağım. En sevdiğim 15.45 karakteri kim demiş? Mikola. Evet arkadaşlar. Bir de böyle oyunlarımı göstereyim hemen size. Evet bu. Bu. Bir de bu. Evet. Bunlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bye bye.